Herkese merhabalar. 8'li Partimin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün 8'li Partimden konuşacağız. Yeni slotundan, yeni levellerden, yeni drop'umuzu söyleyeceğim ve daha birçok şeyden konuşacağız. Ama ondan önce YouTube'daki abone sayım 3000'i geçti. Ya bunun için gerçekten size çok teşekkür ederim. Çok kısa sürede bu kadar hızlı büyümek gerçekten çok sevindirici. Yaptığınız yorumlardan, beğeni sayısından zaten bu çok belli oluyor. Tekrardan çok teşekkür ederim ilginize, alakanıza. Hala abone olmayanlar varsa, abone olurlarsa gerçekten çok sevinirim. Bir de videolarımı beğenirseniz süper olur. Öncelikle yeni slottan bahsedeyim. Eski slotum birazcık etraf kalabalıktı. Adam akıllı lure yapılmıyordu ve sürekli KS geliyordu. Etraftan birileri geliyordu, vuruyordu. Ya bu kadar boş slot varken böyle iç içe KS'leşmek aslında çok saçma. Ben oradan çıkıp yeni bir slot bulmuştum kendime. Yaklaşık bir iki gün yeni slottaydım. Yani burası değil, buradan bir önceki gittiğim yer. Orayı size göstermemiştim. Çok güzel slottu ve bomboştu. Hani kimse gelmemiş, orası öyle duruyordu. Ben gittim, çarları attım. Çarları koymamla birlikte yaklaşık 1,5-2 gün sonra direkt kafama KS geldi. Ya bu çok üzücü gerçekten. Hani ne KS'ye gelen level atlayabilir, ne drop kasabilir. Ya hiçbir şey yapamaz. Bu kadar da boş slot varken çok üzücü. Ben sonra buraya geçtim. Burayı da bulmam 5 dakikamı bile almadı diyebilirim. Şurada biraz dolaşsam bir sürü slot var. Hani bu kadar boş slot varken KS'leşmek çok çok üzücü. Ya bu herkese zarar maalesef. Şöyle char'ların yeni levellerini de göstereyim. Char'ların levellerinin hepsi 80'i geçti diyebilirim. Sadece bir tane 73 level var. Bu arkadaşım yanımda kasılıyor. Bir de 78 level STR Bow var. O da lure yapıyor. Ya bunun 70 level ya da 80 level olmasının bir önemi yok zaten. Onun dışında asıl char'lar 80 leveli geçti. Çok güzel damage atıyorum şu anda. Moblar çok hızlı bir şekilde eriyor. Aynı zamanda moblardan yediği hasarlar da char'ların çok düştü. Normalde işte bir PC kapanır, pain gitmez bir çara falan. 2-3 tane mob üstüne gelince ölürdü. Ama artık o bile çok zor oluyor. Daha da hiç partidekiler ölmüyor diyebilirim. Levellerin artması bayağı iyi oldu. Ve hala da artmaya devam ediyor. Şöyle guild'i de göstereyim. Guild GP'si 4200 olmak üzere. Guild'i de 2 level yapacağım inşallah. 2 level yaptığımda kasayı kullanabiliyorum. En azından bir şeyler attırırım kasaya. Kasayı kullanmak biraz daha iyi olacaktır. Bir de yeni drop'umuz var. Yeni drop'um Moon Garment ayaklık. O düştüğü gibi Guild'den arkadaşıma sattım. Normalde Moon Garment düşse herhalde herkes çok sevinir. Çünkü oyunda en çok yapılan setlerden birisi garment set. Çünkü oyunun %95 falan int. Ama Ben o kadar sevinmedim. Çünkü artık Moon Garment'lerin bile fiyatı o kadar düşmüş ki yani 2 premium teklif veriyorlardı. Hani maksimum 3 premium geldi. Hani bu fiyat aralığı demek 120-150 TL. Hadi 150 TL diyelim. Ya bir aralar 600, 700, 800 liraydı, 1000 liraydı ilk zamanlarda. Ha, bu kadar fiyatın düşmesi çok üzücü bence. Çünkü ben bu olayı aslında biraz private serverlara benzetiyorum. Private server'ı düşünün. Nasıl olur? Oynamayanlar varsa şu kısaca bahsedeyim. Server açılır. İlk 5 gün düz itemlere artı basarsınız. Çünkü çok fazla sos düşmemiştir piyasaya. Sonra sos itemler düşer. İşte ilk 5 günden sonra falan sos itemleri dizmeye başlarsınız. Sonra o sos itemleri yapmak, kullanmak da yaklaşık böyle bir 5 gün falan sürer. Böyle 10 günü falan böyle atlatırsınız. Tamam mı? 2 hafta falan sürer bu itemlerle. Sonra tık başka bir şey gelir. İşte Moon ya da işte oyunun artık getireceği başka bir şey. Onunla da şöyle bir 5 gün falan idare edersiniz. Ve maksimum 20. gün olur. Server kapanır gider. Şimdi aynı o tarz biz ne yaşadık? Oyun açıldı. 76 level olduk. İlk başta herkes sos sistemleri almaya başladı. Sonra sos sistemler haliyle eskidi. Yerine düz itemleri aldık. Düz itemlere artı bastık. Çünkü Moon'lar çok pahalıydı. Değerliydi gerçekten. Sonrasında bu sefer düz itemlerin de artık bir değeri kalmadı. Çünkü Moon itemler bedava gibi bir şey şu anda. 150 lira. Hani eskiye kıyasla yani bir aralar 600-700 liraydı. Şu anda 150 lira. Yani aradaki farkı düşünebiliyor musunuz? Bu yarın öbür gün ne olacak? 50 lira bir premium'a Moon Garment satacağız herhalde. Moon Pro'ları da NPC'ye satarız büyük ihtimalle. Yani böyle private server'a benzer bir gelişme var oyunda. Hani yarın öbür gün Sun Garment parçalarda herhalde bir 500 liraya falan düşecek. Böyle oyunu çok hızlı bir şekilde eskittik. Böyle sanki daha kalıcı bir private server oynuyormuşum gibi geliyor bana. Yalnız bu private serverlardan tek farkı oyunda inanılmaz derecede etkinlik azlığı var. Yani olan etkinlikler çok değersiz. Ya bir MMORPG oyununda rekabet yoksa o oyunda yoktur yani benim gözümde. O oyunun içindeki oyuncular için çok kötü bir şey bu. Zaten rekabetin olmaması aslında birçok şeyi etkiliyor. Mesela neyi etkiliyor? Oyunda herkes set yapmak istemiyor. Yani herkes set yapmak istemediği için itemlere para vermiyor. Mesela şöyle düşünün. Server'a 100 tane Moon Garment parça düştü, tamam mı? Bunun 50 tanesi, yani ilk 50 tanesi oyuna para yatıran insanlar parayı verip alıyor. Sonra ne oluyor? Oyunda rekabet olmadığı için kalan 50 parçayı da zar zor satmaya çalışıyorsunuz. Çünkü insanlar para vermiyor. Bir rekabet olsa, bir şeyler uğruna oynasa insanlar, gerçekten zevk alsa herkes setini silahını tam yapmak ister. Bu da aslında item fiyatlarına, her şeye yansır. Oyunun piyasası şu anda çok feci şekilde ölü. Yani premium'un fiyatı olmuş 750M. Belki de bir 3 gün sonra falan, 3-4 gün sonra 1B olacak. Çünkü yaklaşık günde 60M, 70M, bazı günler 100M koyuyor. Ben anlayamıyorum. Yani sabah kalkıyorum, akşam geliyorum, bir bakıyorum 100M artmış fiyat. Şimdi bu neden böyle oluyor? Çünkü kimse gidip de 80 levellik job itemlarına Bu kadar para harcamıyor. Onlar için uğraşmıyor. Onlar için uğraşmayınca ne oluyor? Gold birikiyor serverda. Zaten gold'un gidebileceği bir yer yok. Oyunda bence şu anda çok büyük bir dengesizlik ve böyle karamsar bir gelecek var. Bilmiyorum yani ben bu eleştirileri yapıyorum. Çözümü ben üretemem tabii ki. Bunu üretmesi gereken bu oyunun arka planındaki insanlar, bu oyundan ekmek yiyen insanlar. Bu oyun nasıl çok kısa sürede bu kadar parayı kaldırdıysa bu oyuna emek verip bunu bize geri dönüşünü yansıtmalı. Bu kadar oyuncu buraya başladığı gibi bırakmasını da bilir. Ve ben isterim ki bu oyun çok güzel bir şekilde devam etsin. Uzun süre oynayalım. Ama maalesef yani hiç öyle bir gelecek göremiyorum ben bu oyundan. Yani serverda kervan var deseniz kervan da yok. Ne var bu serverda ben bilmiyorum. Ben elimden geldiğince içerik üretmeye çalışıyorum ama oyun birazcık dar. Yani yapabileceğiniz şeyler kısıtlı. Yani bunu siz de görüyorsunuzdur. Keşke daha renkli içerikler gelse, daha güzel içerikler gelse ama ben şu anda oyunun gidişatını çok başarılı bulmuyorum açıkçası. Yani çok da yapılacak bir şey yok aslında. Birazcık çeki düzen verilmesi gerekiyor. Artık bunu nasıl yaparlar ederler bilmiyorum ama ben şikayetlerimi tabii ki burada anlattım. Biraz da çok konuştum olsun. Ben doğruları konuştuğumu düşünüyorum. Premium olmuş 750M, hala iç stat kırmızı stone'lar 3M'den falan satılıyor. Yani bu kötü bir şey. Neden kötü bir şey? Bir kişinin iki çarı oluyor normalde bu oyunda. Hani benimki ekstrem bir durum. İki çarda ne düşürürse onları satıp kastığı gold'la adam item almak istiyor. Ya illa herkes oyuna para yatıracak diye bir şey yok. Tamam, MMORPG oyun oynuyoruz ama biraz da oyuncunun emeği göz ardı edilmemeli. Yani bu oyunda parayı veren düdüğü çalmalı. Evet, yani bunda sıkıntı yok. Pay to win'e ben şikayetçi değilim. Düşündüğünüz zaman zaten hayat bir pay to win. O yüzden bu oyunun böyle olmasını aslında çok da şikayet etmiyorum. Ama insanların emeği boşa çıkıyor. Bu oyun başladığında, açıldığında 90 level kasmaya uğraşan insanlar şu anda ona uğraşmayıp hazır çar alsalar çok daha karlılardı. Böyle bir şey şimdi hoş mu? Ya bence değil. Neden değil? Ya bu oyun açıldı. İnsanlar büyük umutlarla başladı. Ama sonrasında insanlar istediklerini elde edemediği için o kadar büyük bir kesim oyunu bıraktı ki aslında 90 level olup. O yüzden bu çar fiyatları bu kadar düştü. Yani bunun keşke dengesini oyun başında kurabilseydik. Şu anda hala 85'ten 90'a kasmaya çalışan o kadar çok kişi var ki 85'ten 90'a kasmak çok uzun bir süreç. Yani bunun çilesini çekmek birazcık kötü. Belki de bundan bir ay sonra 500 liraya 90 level çar alınacak, satılacak. Ya bu gerçekten üzücü. Bu oyun bu kadar kısa sürede eskimemeliydi. Mesela bence yine gördüğüm bir detay var. Oyunda yapılan en büyük hatalardan bir tanesi sun silah droplarının bu kadar fazla olması. Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Yani yerden tamam sun silah düşsün okey ama Fire Dragon Sword düşmüyor. E nasıl olacak? İnsanlar FGW girmiyor artık.
Yani onun yerine şöyle olsa mesela Fire Dragon Sword'un drop'u daha fazla olsa, yere düşen sun silahların drop'u azalsa insanlar daha çok FGW yapar, daha çok bu oyunu oynar ve bu oyuna emek veren o silahı alır. Ama bu sefer ne oluyor? Bota atıyoruz. Kime ne düşerse şansı oluyor. Tamam, şansı olması kötü bir şey değil ama bunu aslında değiştirip oyuncunun emeğine yönelik bir hareket yapılsa ve Fire Dragon Sword drop'u aslında biraz daha artsa ve yere düşen sun silahların drop'u bence bir tık daha kısılsa daha dengeli bir oyun olur diye düşünüyorum. Çünkü ben açıkçası kendim için söylüyorum. Ben FGW yapmıyorum. Neden? Çünkü Fire Dragon Sword düşmüyor. Yani ben XP de kasmadığıma göre ne yapacağım orada? Bakın size bir etkinlik gitti mesela. Oyunda yapılabilecek bir şey eksildi. Bir de bu oyun açıldığında şöyle bir şey vardı. İşte eski Silk Road'ı getirdik falan filan. Ya tamam, gerçekten eskiyi yad etmek güzel. Ama şöyle bir şey var. Biz eski biz değiliz. O nasıl olacak? Yani ben bu oyunu 10 yıl önce oynadığımda yeni bir skill açtığımda o skill'i açtığım için çok mutlu oluyordum. Hatta bir süre o skill'i atmak bile çok zevkli geliyordu. Ya da bir uni'yi kesmek çok zevkliydi. Ya bu tarz küçük şeyler eskiden çok zevk veriyordu. Ama bunlar eskidi artık. Ya insanlar bunlarla mutlu olmuyor ki. İnsanlar artık başka şeyler arıyor. Ya ben en azından böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda söyleyebilirsiniz. Oyunun sorunlarından birazcık fazla bahsettim. Biraz da bot çarlarına döneyim. Bot çarlarına da büyük ihtimalle son premiumları bastım. Çünkü düşen itemler değerli değil. Tahmin edeceğiniz üzere. Yani gelip de bir sun drop alamıyoruz zaten. Keşke o kadar bir şansım olsa ama artık Elixir, Weapon, Pro falan bunlar hani bence pek değerli değil. Zaten stone'lar para etmiyor. Belki de bir aylık stone'larını satsam şu 8 tane çarın 2 tane premium anca alır. O kadar söylüyorum. Belki akademi kasarım. Kendime son silah almaya çalışırım. O da bir aylık bir süreç yaklaşık olarak. Akademi sistemini de size biraz aslında anlatmış olurum. Onu soran çok kişi oluyordu. Akademi sistemini hala bilmeyen bayağı insan var. Ama akademi kasma konusunda da aslında birazcık şüpheliyim. Çünkü sırf son silahı almak için kasacağım akademiyi. Yani şu an akademiye başlasam anca bir ay sonra alabileceğim. Şu an bir ay bu çarların premiumu bitene kadar devam ettireceğim. Sonra bir ay daha üstüne eklersek 2 ay sonra anca son silahı alabileceğim. 2 ay sonra bence sun silahların piyasası aslında bayağı bir düşük olur herhalde. Çünkü 2 ay uzun bir süre bu oyun için. Akademi kasmaya hala gerek olur mu bilmiyorum. Ya 2 ay sonraki bir sun silahı almak için akademi kasmak birazcık saçma olabilir. Ya bu videoda aslında birazcık 8'li partimden çok oyunun sorunlarıyla alakalı konuştum. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz hani ben yanlış mı düşünüyorum, doğru mu düşünüyorum veya bu söylediklerimin bir çözümü, bir yolu var mı? Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Genel olarak böyle. Videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın.